Biz kazıklandık, siz de kazıklanmayın temalı internetten aldığımız en saçma ürünler videosuna hoş geldiniz. Çok param gitti paşam.
Merhaba.
<laughs> Ne yapıyorsun ya? Aralarında çok güzel ürünler de var bu arada. Yani gerçekten almanız gereken ürünler de var. Başlayalım hocam o zaman.
<laughs> Başlayalım, ben hazırım.
Şöyle bir ürün var hocam bak. Banana Loca. Çin'den geldi bu. Bu tatlı severlerin bayılacağı bir şey. Şimdi bu cihazla muzun içine çikolata dolduruyorlar ve çok güzel oluyor. Yedikçe içinden şelale gibi akıyor.
Deneyelim bakalım.
Bence olacak.
Hadi.
Şimdi muzun ucunu böyle minik bir şekilde kesiyoruz hocam. Sonra buraya ortasından... Yapsana al sen yap.
Ben misin? <laughs>
<laughs> Sen sok.
O sırada susturdum kendimi, gördün mü?
Tam diyordun ama. Ama düzgün sok bak.
Fark ettim. Tamam orada. Allah alttan.
Çıkartma bu taraftan.
Aa!
Ya muzumuz eksik zaten hocam. Niye böyle bir şey yaptın? Niye?
Başaramadım. <laughs> Ne bileyim abi, muz kavisli koyayım. O dümdüz şey.
<laughs>
Nasıl çevireceğim içine? Altından.
Son muzumuz bak. Nerede muz?
Tamam o zaman sen yap.
Bak bu daha düz.
Bunu verseydin yapardım.
<laughs> Bak şuradan şunu kesersen bu olur bence.
Evet.
Sokuyorum hocam ben bunu dümdüz böyle.
Sok. Onu gördüm ben, evet.
<laughs> Buradan çıktı bak. <laughs> Şuradan geliyor. Koyuyoruz, takıyoruz sonra bunu buranın tekrar içine. Hiç hijyenik bir şey olmadı yalnız gerçekten. Bak Baturay o kadar.
Ben bunu yersem piçim.
<laughs> Nutella'yı buradan koyuyoruz içine. Şu kadar çikolatayı alıyorum. Şu içine doğru. Tekrar sokuyorum ben bu muzu. Şimdi bunu böyle bastırınca dışarı çıkması gerekiyor galiba.
Ya da içinin dolması gerekiyor.
Aa oluyor bak. Sen bastırsana. Yavaş bastır ama.
Daha nereye bastıracağım? Kırılacak şimdi, elimde kalacak. Ha, oo.
Ha? <laughs> Ay bir şey söyleyeceğim, çok iğrenç bir alet bu ya. Ya oldu da ne gerek vardı?
Muzun da canı çıkmış hani, anladın mı?
Yani muz da saçma sapan bir şey oldu. Yiyeyim ben bunu bir ama yani
Muz, sen, evet afiyet olsun. Güzeldir ama. Ama alete gerek yok.
alete gerek yok. Bir de alet kirlendi, bunu yıka ayrı dert, temizle ayrı dert, bunu çıkart ayrı.
Hiç hijyenik değil.
Evet hijyenik değil. Almayın bu saçmalık.
Bence de gerek yok.
Banın yiyin. Hadi bir şey yapalım. Yarar metre.
Sıfır.
<laughs> Gerçekten sıfır yani.
Vallahi sıfır. Hani lüzumsuz koyayım, al bıçakla üstüne sür çikolatayı işte böyle.
Bitti. Ne gerek var böyle saçmalıklara? Sıfır. Ben de sıfır veriyorum. Ya da şekline bastırınca <laughs> kalkıyor falan bir şey.
O da eğlenceliydi, evet, o eğlenceliydi.
<laughs> Onun eğlencesi sırf onun hatırına.
Deneyimine 2 puan.
Evet 2 puan veriyorum ben de.
Deneyim eğlenceliydi.
Evet. Sıradaki çok hoş bir cihaz. Al bak bakalım. Sen seversin böyle minik oyuncakları.
Oo.
Su tabancası ama ver bana bir.
Allah.
Öyle değil. Şimdi bu internette gördüm ben bunu. Bayağı da güzel çalışan fış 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 sağlam bir su sıkan su tabancası. Takıyorsun hocam pilini. Şöyle şunu şarj edebiliyorsun. USB ile. Öyle. Şu arkasından pil zımbırtısı çıkıyor. Bunu takıyorsun, inşallah şarjı vardır bu arada. Oh varmış.
Woo.
Arkaya itekliyorum pilini.
Şimdi bu çok tehlikeli bir cihaza dönüştü.
Bakayım mı? Ben yapayım.
Bunu nasıl kullanacağız?
Tamam ben yapayım.
Oraya sıksam sıkıntı.
Oraya sıkma. Bana da sıkma. Dur.
Bak sana bir getir.
Hayır bak dur.
Nereye sıkacağım?
Buraya sık.
Ama duvara su gider.
Tamam ben sıkayım.
Bak. Bayağı geliyor lan.
Güzel.
Oha!
Ver bakayım Allah aşkına.
Oğlum bu çok iyiymiş. Tam oyuncak.
Allah aşkına ver.
Ama ara sıkma.
<laughs> Tamam hadi. Dur.
Oğlum oha!
Oo bir dakika bir dakika. Şey yapıyor bir de pıt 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 pıt.
Pıt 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 pıt.
<laughs> Musluğa doğru atsana, musluğa doğru.
Oğlum bayağı uzağa gidiyor lan.
Evet güzelmiş.
Bak uzaktan sana sıkayım dur.
Ha.
Oğlum bayağı iyi lan.
<laughs> Bir de şuna bir şey bulamadım.
Bu ne hakikaten ya? <laughs> Bu ne işe yarıyor, ben şuraya mı koyuyorum? Ay! <laughs> Ben buna 9 verdim.
Olur. Güzel bu. Hoşuma gitti.
Sen kaç veriyorsun?
Bence de 9. Okey.
9 bu. Çok iyi bu. Çok eğlenceli. Arkadaşlarınızı alın, birbirinizi vurun. Böyle deyince de olmadı. <laughs> Şöyle bir ürün var. Hayat kurtarıcı bir şey bu. Seyahate giderken kullanırsın. Arabaya koyarsın, kullanırsın.
Bakayım.
Ne olduğunu bil bakalım hadi. Yazıyormuş zaten üstünde. <laughs> Shaver yazıyormuş.
Ama yine de nasıl işe yarayacağını, nasıl çalıştığını tam çözebilmiş değilim.
Bu bir tıraş makinesi. Seyahate falan gittiğinizde kullanabileceğiniz gayet ucuz bir şey. Sağda solda yazıyordur fiyatı, hatırlamıyorum. Şimdi telefonunuza şu şekilde bir dönüştürücüyle şöyle bir Lightning USB dönüştürücü. USB de buna takıyorsunuz. Şuna. Sonra
Telefonumdan güç mü alacak?
telefondan güç alıyor.
Amına kodum, telefonumu bırak.
<laughs> Gel bakayım.
Hayır ya, manyak mısın? Yürü git.
<laughs> Niye oğlum, deneyeceğim, gel bir.
Lan yürü git, kendi üstüne dene.
Niye? Şöyle. Aa.
Oo.
Oğlum bayağı alıyor lan. Baksana şuranın bir uzunluğuna. Uzun mu burası bayağı?
Ara ara yerlere götürmüş. Yok yani zaten kısa olduğu için böyle ara ara yerlerde
Oğlum bayağı alıyor belli ki bu sesine bakacak olursak.
evet yani kısaltıyor ama böyle işte şey her yere vurmuyor, anladın mı? Biraz uğraştırır yani.
İçine bakalım ne kadar kıl aldı. Oğlum almış işte bayağı, daha ne alsın?
İşte tamam. Tamam da işte yani komple girmiyor.
O olmayan sakaldan sakal çıkarttı. Seninkini de deneyelim, gel bakayım. <laughs> Ya seyahate falan gidiyorsanız özellikle mesela Japonya'da benim diğer makineler prizin voltajı farklı olduğu için çalışmıyor. Yani böyle bir şey alıp rahat rahat kesebilirsiniz ki Japonya'da jilet falan bulmak da çok zor. Onlarda çok sakal olmadığı için. Seyahat edecekseniz bak minicik yanına alıyorsun. Ufacık tefecik.
Bu diğerinden daha iyi ya.
Ben buna 7 veriyorum hocam.
Bu 7. Güzel 7.
Yani çünkü telefondan da şarj aldığı için gayet kullanılabilecek bir cihaz yani.
Okey.
Şimdi şöyle bir ürün var.
Evet.
Bu da hayat kurtarıcı bir şey. Getir telefonu yine. Bayağı bir şarj aleti.
Ya siktir git.
Gerçekten şarj aleti ya. <laughs> Çok hoş değil mi?
Süper.
Çeviriyorsun ve telefonu şarj ediyorsun.
Hmm.
İnanmıyor musun?
Olur, bayağı olur.
Tak telefondan. Çeviriyorum. Geldi mi bir şey? Daha ne kadar döndüreceğim ben bunu ya?
Büyük ihtimalle bir yarım saat falan.
Ben dedim.
Ya normalde bunun şöyle bir ışığı var.
Hı.
Bu ışık çalıştırıyor normalde. Ama dedim ki ben bu bozulmuş.
Ya siktir git ya. Kendim mi düşündüm bunu?
Gerçekten bozulmuş. Lambası patlak.
Tamam.
Çalışmıyor.
Ben de yani sana bunu telefonu şarj edecek diye sattılar sandım. Onu çalıştırması mantıklı, senin kafanı kim?
Yok.
Onu nasıl şarj etsin? <laughs> Yani ya.
Ediyordu normalde ben bak. <laughs> Şunu döndürür mü?
O olabilir belki.
Bir deneyelim mi?
Dene. Bak bu olur.
Oha çok iyi. Lan ben bunu buradan <laughs> döndürüyorum, bu dönüyor.
Sen tıraş et kendini.
<laughs>
Çevir bakalım.
Oğlum abi çalışıyor lan.
Çevir. Saçını alıyorum.
Oğlum harbi çalışıyor. Çok iyi değil mi lan?
Yani onu çalıştırması normal.
Bunu ikisini birleştirip ayrıca <laughs> satsalar da daha faydalı olabilirdi yani. Ben 9 verirdim böyle bir şeye.
Nasıl tıraş edecek adam kendini? Nasıl 9 verirsin?
İki kişi tıraş olacaksın işte. Mesela. <laughs> Bak sen yap. Sen çeviriyorsun, ben tıraş oluyorum işte. Şimdi ben buna kendi başına 7 puan veriyorum çünkü çok kullanışlı.
Hı hı. Mantıklı.
Ama bunu böyle birleştirselerdi buna 9 verirdim.
Ya yok öyle mantıklı değil asıl. Hem çevirip hem nasıl tıraş olacağım? Böyle bir şey mi yapacaksın?
İşte başkası çevirecek diyorum. Yoklukta doğadasın, enerji yok. Ne yapacaksın? Maymun, ben sakalım uzayınca hatırlamıyor musun? Maymun gibi geziyorum. Benim her gün tıraş olmam lazım. Bu kendi başına üf.
Komple. O tek başına 7.
Bence çok faydalı bir cihaz.
O güzel. Okey o.
Gerçekten faydalı yani. Bu okey. Bunu TikTok'ta bayağı gördüm ve dedim ki bu ne kadar saçma bir alet. Böyle bir şeyin mantığı nedir? Gazı kaçar, kullanamazsın, mantıksız. Ama dedim ki alalım. Bir deneyelim. Gerçekten mantıksız mı?
Büyük ihtimalle çok mantıksız. Fotoğraflarından anladığım kadarıyla.
Bunu kolanın kapağına böyle döndürerek yapıştıracağız. Sonra boşaltacağız bence.
He.
Ama etraf batabilir bir tık.
Etrafı sıçacağız yani.
Evet, bir tık galiba etrafın ağzına sıçacağız. Bunu hocam böyle çevirerek.
Ne yaptığını biliyor musun? Emin misin?
Hayır. <laughs> Hiç asla bilmiyorum ne yaptığımı.
O zaman şurada yapsana. Buraya kadar gelene kadar refleks veririz.
Hayır hocam bak gel gel. Bak bak bunu da buraya takıyoruz. Nasıl olacak merak ediyorum. Bunu çeviriyorum artık. En fazla ne olabilir ki?
Aynen, ne olacak ki?
<laughs> Sanki bir sıkıntı yaşayacak gibi hissediyorum ya.
Yok, hiçbir sıkıntı olmaz.
Şöyle yapıp bir anda laps diye çevirse ikimiz hızlıca. 3.
İkimiz aynı olmazsa hayır, öyle bir mantık yok. Heh, tamam. Dur dur, açarsan daha kötü olur.
Allah!
Bekle, yapacak bir şey yok.
Allah!
Yapacak bir şey yok.
Yapmak istemiyorum bir daha ben böyle bir şey gözümüzün önünde.
Gazı gitti ama gazı gitti.
Gazı nasıl gitti ya? Çevirince gene fışlayacak.
Gitti gitti. Yo yo gitti.
Ne yapıyor?
Raptiye.
Raptiyi ne yapacaksın? Abi bu çok saçma bir şey. Bunu niye satıyorsunuz siz ya?
Hayır hayır, çevir sen onu şimdi. Bekle ama.
Oğlum olmayacak bu. Gene patlayacak.
Yok yok, bekle tamam. Bekle, çevir.
Yavaş yavaş çevireyim.
Hayır, yavaş falan çevirme.
Ha, üstünden şey yapacaksın değil mi? Raptiyeyle açacaksın.
Çekil çekil.
Bastır.
Lan dandik yollamışlar. İğne delik açmıyor.
Önden aç. Allah! Allah!
Allah belanızı versin. Bir tane sağlam iğne gönderseydiniz.
Dur dur. Allah!
A**ına koyayım.
Allah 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 Allah.
Uzun amına koyayım.
<laughs> Şu halimize bak, rezillik ya.
Delik aç, delik aç.
Delik aç. Ha, raptiye nerede? Gene akıyor da.
Bitti.
He, anladım. Çok mantıksız bu arada. En azından bir tık oldu yani.
Doldur bakayım.
Gazı da kaçtı. Ağzına sıçıldı böyle.
Gayet köpüklü köpüklü geliyor işte yani.
Ama kaçtı gazı şu an.
Olsun.
Yani olur da rezillik yani. Ne gerek var böyle saçma sapan bir alete?
Yani yine acayip gereksiz bir şey. Bu ne zaman mantıklı olabilir biliyor musun? Hiçbir zaman. <laughs> Çünkü hayır.
<laughs>
Şu şişeden 5 tane doldurmaya üşenmemen lazım. Hani böyle kocaman bir damacana dolusu bir kola olsa, hani bunu eve koysan, bir parti tarzı bir şey olsa millet gitsin kendisi doldursun.
Patlar lan o.
Hani anladın mı?
Çok saçmalık, asla almayın.
Doğru.
Bir. O da yani şekil olarak güzel olabilir diye yani. Bir. Ama rezillik yani. Her taraf yapış yapış oldu.
Bayağı kötü.
Sırada bu videonun en yararlı olanı var. Aşırı yararlı.
10 onluk bir şey mi geliyor?
10 onluk bir şey geliyor. Gerçekten 10-10.
Hadi bakalım.
Özellikle önden bakınca değil de arkadan bakınca çok güzel bir şey.
Bakalım.
<laughs> Hocam bu ne? Bu ne, böyle bir ürün niye satılıyor? Bu gerçek ayak şu an.
<laughs> Eve geldim masanın üstünde böyle bir şeydir.
<laughs> Bu ne saçma bir şey.
<laughs> Böyle bir şeydir ya.
<laughs> Bu ne saçma bir şey.
Allah'ım yarabbim. Abi dünyanın en iğrenç şeyi olabilir ya.
O yemin ederim bak arkasından bakınca bildiğin gerçekten ayak ya.
Allah kahretsin. Bunun satma amaçları ne?
Yani bunun ne diye sattıkları hiçbir fikrim yok. Ama silikon gerçekçi ayak şeklinde satılıyor bu yani. Böyle bir şey.
Allah Allah.
Abi çok ilginç. Neden var böyle bir şey ya?
Ananı sikeyim ya.
Erkek ayağı bu arada. Kaç numara sence bu Baturay?
İğrenç ya. İğrenç, bilmiyorum.
<laughs>
Baktıkça midem bulandı. <laughs>
Yatağın içinde yatıyorum ve bir tane böyle koymuşum şunu dışarıya. Bunun sahte bir ayak olduğunu kimse anlayamaz.
Asla anlamazsın. Aklına gelmez çünkü.
Yani çok korkunç. Ve hissiyatı da özellikle mesela bak şöyle yap bir.
Evet.
İçinde kemik yok ama kemik var gibi böyle sert, hani böyle tam şuradan şöyle yapınca böyle bir zorluyor. Aa, var bir şey içinde.
Bırakamıyorum. Bakayım.
Var, baksana bir.
Aa harbi burada bir şey var. Ananı sikeyim.
Demir gibi bir şey var.
Bu birinin ayağı.
<laughs> Buna puan vermiyorum ben.
<laughs>
<laughs> Ben bunu puanlamayı doğru bulmuyorum hocam. Hoş değil bu. Sen puanlamak istiyorsan puanla.
Ben verdim, 10 verdim buna.
Buna 10 mu verdin sen? Al bu senin olsun.
Teşekkür ederim.
Bunu şey yapma, koymam videoya. Bu senin olsun dediğim kısmı.
Sağ ol. Tamam.
Eve götür, onunla işine yarar. Yine çok gereksiz ürünlerden bir tanesi.
Öyle gözüküyor gerçekten.
Aşırı da riskli. Bak bunu mesela kola içiyorsun. Şöyle bir şey oluyor bak. Bekle bir yap. Ha, düşebilir yani, anladın mı? Bunu hani şurada kitleme aparatı var.
Niye? Ha.
Kitliyorsun ama yani hiç kola varken içinde şöyle olabilir bak.
Hiç güven vermiyor.
Böyle bir anda devrilebilir.
Kafana bir anda bütün kolayı boşaltabilir. O zaman yarısına kadar doldur şöyle. Bak dur dur yeter yeter yeter. Çok bile çok bile.
Oğlum nasıl gelmez bundan?
Gelir gelir. Vallahi.
Tut sen bunu bak, tut oradan.
Şu an mesela ben bunu durduramam. Şimdi bırakırsam akıyor. <laughs> Yani bak.
Geri üfle.
Bak. Bıraktığım an kola akmaya devam ediyor. Ay ay. Oradan da mı geliyor? Bıraktığım an <laughs> buradan kola akmaya devam ediyor. <laughs> Aşırı saçma bir şey bu.
<laughs> Ben de bırakamıyorum.
<laughs> Çok saçma, gereksiz. Oğlum böyle ben hayatımda böyle salak bir ürün görmedim ya.
Evet, bayağı kötü.
Yani bu çok manasız bir şey. Ben bunu nasıl çıkaracağım şimdi? Bitti mi kola var? Bu ne salak bir görüntü lan.
Yani
<laughs> Kafanıza kola da dökülebilir. Alkollü bir şey koyduysanız o da dökülebilir. Bunu kullanmayın.
bayağı gereksiz.
Bu çok saçma bir şey. Bu -1.
Şov gereksiz yani. Sıfır.
Yine çok gereksiz. Ne manası var diyeceğim bir icat daha. Ne gerek var? Neden? Manasız bir şey. Elma soyma makinesi aç.
Açıyorum o zaman.
Şimdi ben bunu TikTok'ta görüyordum sürekli.
Hı hı.
Diyordum ki ne kadar rahatlatıcı.
Ben yapayım mı?
Sen yap.
Ha, bu dilimleme, bu soyma.
Evet.
Bunu böyle buraya mı saplayacağım?
Oraya saplayacaksın. Al bunu da bu.
Daha da indirecek miyim?
Yok. Al bunu. Çevir hocam. Oğlum bak güzel lan.
Oo, onun bir şey diyeceğim. Bu dandik değil. Bu işe yarıyor.
Baksana bak. Şöyle yap bak.
Bu çok net işe yarıyor. Çek eline eline gelmesin, bir şey olmasın da.
Oha bu bayağı hızlı oğlum.
Bu kesinlikle gereksiz değil.
Oha bu çok iyiymiş.
Hele beceriksizsen bıçakla elma falan soyamam. Ben kesin soyamam mesela.
Böyle bu şekil mümkün değil soyamazsın çünkü az yani elmanın sadece dış kabuğu çıktı.
Kullanılır bu yani.
Şimdi bunu da o zaman şöyle
Yine de dikkat et.
bu şekilde.
Heh.
Oha! Yemin ederim ev hanımlarının kocalarına hani yapıyorlar ya böyle lap lap ağzına veriyor. <laughs> Otururken dizi izlerken böyle kocasına böyle veriyor. Rahatlatıcı bir şey. Tam ev hanımlık icat ya. Oğlum bu çok iyiymiş ya.
Bu 10-10.
Gerçekten bu 10 ya.
10-10. Aynen öyle.
Yani şey de değil bak bir şey kirlenmedi de.
Ya bak. Hadi bu kısmı olmasa da olur. Şu dilimleme. Bak yine güzel.
Bu da rahatlattı ama.
Ha, güzel dilimledi yine bak, ortada çöpünü falan filan ayrı ama şu çok hızlıydı. Bir de böyle soyamam ben mesela bu işi.
Mümkün değil yani. Bunun profesyonel falan olman lazım bunu böyle soymak için.
Evet yani.
Yine kısa videolarda gördüğüm muazzam bir icat. Şimdi bunun içerisine sabunlu su koyuyorsun.
Ha, bu temizlik ya. Tamam, bunun üstüne bastırıyorsun. Bir şey yıkıyor ya, değil mi?
Yıkamıyor işte. Bunun üstüne hocam şöyle içine sabunlu suyu yapıştırıyorsun. Kapatıyorsun.
<clears throat>
Ve şu üstündeki kapak olan kısımdan eline çok güzel şekilli bir şey geliyor. Köpük geliyor.
Ha, köpük.
Yapıyorum.
Yap. <clears throat> Yani
Yani şöyle. Böyle köpük geliyor. Sen de yap, hızlı yap ama. Ha. Yani çok bir olayı var mı?
Yani hiçbir olay yok.
Yani ben böyle yapacağım ama şeye basarım zaten.
Sabuna bas.
Yani sabuna tek elinle değil iki elinle basmak zorundasın. Bunun bir rahatı bu yani. Tek elinle bunu böyle
Ben sabuna tek elimle böyle basıyorum. Yakalayın şu hareketi arkadaşlar.
daha güzel çıktı. Ne yapayım?
Şöyle basıyorsun. Bak sabunu da böyle getiriyorsun. Tak böyle bastın.
Hiç gereksiz bir şey. Ben buna 1 verdim.
Sıfır.
Sen 0 mı?
Sıfır.
Yine TikTok'ta gördüğüm Bence faydalı olabilecek. Böyle uzak doğuda mı yapıyorlardı bunlardan?
Oo şey.
Anladın mı bunu?
Evet.
Ice Cream Maker.
Çubuk çubuk dondurma.
Şöyle bir cihaz. Şimdi bunun içinden iki tane böyle minik çubuk çıkıyor. Bu şekilde. Bunu buzlukta böyle bir iki saat bekletiyorsun ki dokunsan elini yapışır yani şu metale.
Oo evet.
Bayağı soğuk. Buzlukta 2 saat beklettikten sonra hocam şurada muzum vardı. Muzdan biraz alıyorum.
Hı.
Üstüne sütü döküyoruz.
Tamam.
Fazla dökmeyelim. Önce bunu parçalıyorlar. Küçük küçük. Al sen yap ya. Bir şey de sen yap hadi.
Ben yapayım mı? Tamam hadi ben yapayım.
Hadi.
Aa, ses çıkara çıkara.
Aynen böyle. Sıçratma yavrum.
Ben de onun için yavaş yapmaya çalışıyordum ama.
Hani yavaş yavaş donacak hadi.
Allah. Bunu buradan kıpırdatmazsam donar zaten evet.
Oha dondu.
Turgut bu çok zor bir şey. Çok heyecanlı.
Oha güzelmiş bu bu arada. Bunu sevdim ben.
Dur. Ama bunu orada bırakmamam lazım ki donmasın. Daha donmaya hazır değil. Karışmadı.
Nasıl dondu lan bu?
Karışmadı bile bunlar. Aa! Yani öyle tahmin ediyorum en azından.
Şöyle yapsana bir. Heh. Bu şimdi yap, vur.
Dayanabilir misin? Daha sert yapayım mı?
Yap yap. <laughs>
Bekle şimdi biraz soğusun. Donsun.
Soğusun mu?
Hı hı.
Yani dondurma kıvamına geliyor yavaş yavaş. Bak şuradan şöyle kaldırsan bak altı dondu bak.
Dur dur.
Fark ediyor musun?
Aha.
Oynuyor komple. Ama üstü de dondurur mu? Oldu lan, oldu bence ya. Bak şöyle yapsam. Bak anladın mı? Çıkıyor böyle dondurma gibi. Baksana. Donuyor yani.
Ama bunu rulo sen yapamazsın bu arada.
Şu an rulo olmaz. Ben bunun tadına bakmak istiyorum.
Bak tabii. Al sana rulo.
Bakıyorum hocam.
Güzeldir büyük ihtimalle ya.
Yemin ederim güzel. Çatal vereceğim bak sana. Ben de şuradan alayım. Donuk yerinden.
Lan bayağı soğumuş. Hiç, evet.
Bayağı buz gibi diyorum ben. Donmuş oğlum.
Hiç soğumuş gibi gözükmüyor ama harbi bayağı soğumuş lan. Tadı harbi muzlu süt gibi <laughs> yani ama ekstra bir şey yok.
Ama bir şeker olsa, biraz da şeker atsam buna.
<laughs> Evet, ekstra bir tatlandıracak bir şeyler koyman lazım buna.
Aynen öyle bir şeyler atsam bayağı olur yani bu.
Çünkü böyle muz ve süt yani sadece. Ama dondurma kısmında olmuş yani. Soğumuş bayağı. Hiç bu kadar.
Bayağı dondurma olmuş ya. Ben bu arada buna 10 veriyorum.
8 olsun 8.
Ben 10 verdim çünkü gayet keyif aldım.
8 8.
Hoştu.
8.
Sende var mıydı bilmiyorum. Robot süpürge.
Vardı.
Küçük minik hoş bir robot süpürge.
Hiç kullanmadım ama.
Parası olmayanlar için hoş bir robot süpürge. Ama düşüyor mu?
Aa bu gerizekalı.
Aa, ama bak bir şey söyleyeceğim.
Bırak bakayım düşecek mi dur.
Bak hayır bak.
Hayır hayır bırak.
Bak dönüyor, gördün mü?
Dönüyor ama burayı da keşfetmesi lazım.
Oğlum o kadar da şey ucuzcuk bir şey bu.
Yapacak bir şey yok. Aptal o zaman.
Oğlum bayağı iyi bence lan bu fiyat performans.
Bırak bakayım düşecek mi?
Düşer düşer.
Hayır bırak ya. Düşmüyor işte. Bak güven.
Aa.
Bırak bırak halledecek o. Aferin oğlum hadi çık bakalım. Vur poposuna biraz ufaktan. Hah.
Oğlum bir şey söyleyeceğim. Bu güzel bir şey bu arada bence.
Yani senin kıllarını temizlemeye bakasaydık. Aa, aptal.
Aa, düşüyor. Eskiden gırgır vardı ya.
Hı hı.
Gırgır. Gırgırın iyisi bence bu.
Gırgır bunun anasını
Evet, doğru söylüyorsun.
Ya hiçbir şey yapamaz <laughs> onun karşısında.
Gırgır bunu yatırır yer yani.
Ya reis o yani.
Böyle ortaya doğru.
O bunu temizler ya, tamam.
Bence tam alamayacak gibi hissettim, biliyor musun?
Ya %100 almaz. Bu kadar şeyi hayatta temizleyemez tek seferde. Ama aynen birkaç kere giderse evet.
Döne döne yapar. Şöyle yapalım. Etrafını <laughs> çevirelim bak.
Birkaç kere gidip gelirse oraya olabilir.
Anasını ay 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 anasını s**ti.
Sikti. Ha, sen gırgıra gırgıra laf edersin bu gırgırın iyi versiyonu falan. Ya sana gırgırın iyi versiyonu bak. Oh yay oğlum yay.
Koydu bu. Yok hocam, böyle pislikleri almaz bu. Mercimek atalım.
Çok atma, çok atma. Ha. Zaten harbi gariban bir şey, çok yorulmasın.
Şöyle yine buraya yönlendireyim ben. Iiii.
Ben yönlendireyim mi? Ya sağdan pisliği alıyor, sola atıyor.
Yok hocam, bu gerçekten çok boktan bir şey. Gram da almadı bu arada mercimek falan.
Evet.
Bu çoktan bir şey, bu sıfır.
Evet evet.
Bu hayatımda gördüğüm en saçma icat yani bu.
Dolandırıcılık. Bir daha gırgıra bir hakaret etsen bakayım ne olacak.
Gırgır var ya, gırgır bunu yatırır götürür.
Evet.
Kim temizleyecek burayı şimdi?
Gırgır.
Buyur.
Ağır bir şeymiş gibi getirdin.
Bu bayağı ağır ve güzel bir şey. Şimdi bu ne biliyor musun?
Şu an anladım.
Hani ne, nasıl anladın?
Tavana gökyüzünü yansıtıyor.
Aynen öyle. Gökyüzüne tavana yansıtan böyle farklı farklı şekiller yapabildiğin bir cihaz. Nasıl şimdi bu? Burada lensleri mi var bunun? Neyi var?
Bak burada ben çözdüm demin şey yaparken, kurcalarken.
Şunlar lens mi?
Evet,
Bak şöyle şeyler çıkıyor yanından. Gift yazmışlar.
gökyüzüne yansıtmak istediğin şey. Bak orada bir tane daha var. Bir versiyon daha var.
Ha, bu ne? Diamond Stars. Diamond Star. Ha, bu daha güzel.
Bu videoda daha çok çıkar.
Aa, değil mi böyle renkli, garip bir görüntü.
Evet.
Şöyle içinden lens çıkıyor.
Şimdi bunu buraya düzgün yerleştirmen gerekiyor. Bak orada attention please yazmış. Turkish.
<laughs> Direkt şöyle ortaya koysam olmaz mı ya?
<laughs>
Yapıştırıyorum yukarıya. Işıkları söndürüyorum hocam. Ne bulduysam söndürüyorum. Şöyle tavanda gözüküyor. Böyle netliğini ayarlayabiliyorsun neresinde var. Şu an net mesela, değil mi?
Evet. Ha.
Oha, bu bayağı güzel oldu bak.
Şuraya tutsana. Sanki şurada daha güzel gözükmez mi?
Lensin, içindeki lensin kendisi dönüyor hocam şu an.
Evet.
Yani bence hoş.
Güzel ya.
Özellikle bu beyazlı yıldız şeklinde olan hoş yani.
Bence de güzel. Ben beğendim.
Ama para fiyat performans olarak bakarsan buna 4000 lira verilir mi? Verilmez hocam.
4000 lira çok fazla.
Çok manasız, saçma sapan bir şey yani.
Bir de içinden iki tane çıktı.
Gereksiz. Ha yani bir de gift yazmışlar üstüne. Sağ ol ya.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Gerçekten mi? Parasından dolayı 5 veriyorum.
Olması gerekenden 4 kat falan pahalı. Çünkü çok basit bir şey.
Evet ya 1000 lira, 1000 lira olsaydı ben buna 8 verirdim.
Evet, aynen öyle.
O yüzden 5.
Evet. 5 iyi.
Sen de mi?
4 olsun hatta ya. 4000 çok koyayım oha yani.
Yine Çin'den gelen, yolda paramparça olmuş, gemide fırlatılmış bir ürün daha. Şimdi yumurta soyma makinesi. Yumurtayı buraya koymadan önce altını üstünü biraz kırıyoruz hocam.
Gayet kırdım bunu.
Koyuyoruz üstüne. Sonra üstten bastırıyoruz. Şu alttan.
Bence vurayım mı? Ben yapayım mı?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Ben yapayım mı? Ben yapayım.
Yap da. Çok da lap diye bastırma bence ya.
Kaynıyordu. Nasıl ya? Bir anda çıkması gerekmiyor mu?
Bilmiyorum. Bas bakayım. Öyle değil.
Ananı sikeyim.
Ne yapıyorsun? Heh. Bir kaldır.
Hiçbir şey olmamış. Bir daha deneyelim.
Biraz daha düzgün yapmak lazım.
Tamam.
Ha.
Ananı.
<laughs> Hocam. <laughs> Hayatımda gördüğüm en manasız saçma sapan bir şey. Yumurtanın yarısı içinde kaldı.
Burada kabuklu kısmı hala duruyor. Bu kabuk bak.
Hocam bu çok salak bir ürün ya.
Orada da hala kabuk var. Sıfır.
Sıfır. Senin hayatını kurtarabilecek bir ürün bu.
Hemen ben açayım.
Sen kavga etmiyorsun ya.
O ne demek ya?
Sen kavga etmiyorsun ya insanlarla. Yani mesela biri senin üstüne gelse sen kimsin lan yavşak mavşak dese sen dersin ki beyefendi ne yapıyorsunuz?
Yani
Biraz İstanbul beyefendisi olur musunuz? Şimdi bu ürün görmüşsündür zaten hocam.
<laughs> ya çok kötü ya.
Bu çok ve çok korkunç bu yani.
Dandik. Çok. Ama evet bir dakika böyle tutma. Bu açılacak çünkü evet.
Gözümüze falan her an bir şeyimize girebilir.
Bu açılan bir şey açılmasın saçma sapan bir yerimize.
Ne olacak bu şimdi?
Tamam ver bana.
Bunu sen yap.
Ben yapayım da.
Bunu sen yap.
Oo, bu sıkıntı ya.
Bom dese patlasa. Dur oğlum öyle değil.
Buna koyayım.
O tarafı tam vurulacak yer. Dur salak. <laughs> Oğlum ben bunu yapamam, korkuyorum.
Ben de hiç sevmem öyle şeyleri. Lan çık git ya.
Aha böyle.
Ha.
<laughs> Hocam bu ne salak bir ürün ya.
Bir şey diyeceğim. Yumuşak da değil ha.
Sert o. Bak bak. Ya bununla adam dövülür yani.
Evet evet.
Ama çok korkunç hocam bu. Bu ne ya?
Bükülür mü acaba bu?
Bükülmez bununla.
Çok uzun.
Sağlam adam döversin bununla.
Çok uzun, çok uzun. Bok gibi.
Bir.
Sıfır.
O da yani açılış şekline bir yani. <laughs> Açılırken güzel açıldı. Ona bir.
Ben görmedim, ben kaçırdım ya.
Yok. Nasıl, gerçekten mi?
Benim arkamda açıldı. Ha, benim arkamda açıldı.
Videoda izlersin. Bugün yine saçma sapan ürünler.
Hepsi saçma değildi. Güzel ürünler de vardı.
Hangisini en çok beğendin?
Ayak.
<laughs> Ya bir ayağın sal ya.
Şey,
<laughs> Tamam senin o. Senin.
meyve doğrama.
Aa o meyve doğrama.
Meyve doğrama iyiydi.
Uf.
Dondurma şey de olur. O da okey.
Ya onlar evet okeydi. Okey olanlar vardı aralarında.
Diğerleri olmasa da olur. Ha bir de süpürge lan, gariban süpürge.
<laughs> Gariban süpürge, gariban gırgır.
Gariban. Evet.
Bu arada Baturay da yeni yeni video atmaya başladı. Geri dönecekmiş. Sürekli düzenli video atacağım diyor.
YouTube'a başladım. Var bir hayalim bakalım.
<laughs> Ne olacak bakalım. Hadi o zaman kaçtık biz. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Sen de iyi ki geldin.
Bye.
Seninle ilk masa başı videomuz olabilir mi bu?
Evet.
Evet galiba öyle. Bayağı da zor bir adammış yani masa başı videolarda. Hiçbir şey de yiyip içmedi. Hadi git.
Hadi görüşürüz.
Hadi.